Rahat durmayacak bu orospu çocuğu. Dalalım diyorum ben.
Abi bir dur, görmedin mi?
Yamaç. Seni severim oğlum. Ama doğruya doğru. Bunlar senin bildiğin işler değil. Sen annenin babanın yanında dur. Biz de bildiğimiz gibi yapalım.
Sen bir sus Cihangir.
Allah Allah. Niye susuyorum ben?
Yüzüne gözüne bulaştırdın. Ne kadar adam varsa mahalleden toplayıp gitmişsin. Böyle iş mi yapılır ya?
Buyur beyim. Benim bildiğim bu. Bir dahakine sen yap da görelim. Biz kırıtmıyoruz. Delikanlı gibi işimize bakıyoruz.
Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu paşa?
Duyuyor tabii. Ne yapacaktık yani?
Sen o lafları var ya ben sana yuttururum yalnız.
Öyle mi? Kenardan laf sokmaya benzemez o iş.
Canım ne alakası var laf sok...
Paşa otur. Emmi sen de. Bu iş sizin bildiğiniz yoldan olmuyor.
Biz başka...
Bitirmedim! Yarın bunun yerine kafatasınız olacak. Benim abim öldü. Cenazesi hala morgda duruyor. Neden? Neden? Söylesenize ya.
Cenazede saldırırlar diye.
Cenazede saldırırlar diye. Bu mu sizin gücünüz? He? Koçovalılar cenazelerini kaldıramayacak duruma gelmiş. Bu mu bizim gücümüz? Bitti tamam. Ben sizi dinledim. Bundan sonra siz beni dinleyeceksiniz. Ben söyleyene kadar. Başka saldırı yok. Benden habersiz yuvaya mermi süreni vururum.
Vuracaksak bir kere vuracağız. Sabredeceğiz. Bittik zannedecek. Rahatlayacak, elini açık edecek, bir kere vuracağız. Bitirmeye vuracağız.
İdris'in gençliği geçti yanımızdan.
Vallahi ağzımdan aldı.